Mana, mana'ya ihtiyacımız olacağını düşünmüyorum. Burada solda bir tane lootumuz olacak. Sol tarafa doğru lootlarımız var yine. Oh. Çok hızlı davrandı. Böyle bunu gidip alabiliriz. Homeward Bone. Bu Homeward Bone'lar e, kullandığınız takdirde, bunu da bu arada buraya alacağız. ikide bomba olsun. üçte de Homeward Bone olsun. Lan. Heh. Map'in herhangi bir yerinden direkt dönüş sağlayabiliyorsunuz son oturduğunuz bonfire'a. Bunu basmama gerek yoktu ama olsun. Oo. Yani uzakçı var. Biraz hızlı davranırsınız bunlardan önce. Çok da böyle dodge'a veya defansa gerek kalmıyor. Burada bir loot yok sanırım ekstradan. Evet. Ee, map'in sağ tarafına gitmeden önce ortada da oturabiliriz. Veya gerek de olmayabilir. Aynen. Bu, ilk tara- bu tarafları temizleyelim. Gidip bu arada e, ortada bir ateş var. Oraya da oturabilirsiniz. Hani checkpoint almak istiyorsanız. Veya Estus'larınız azsa. Oo. Seni gidi sinsi. Köpekler sıkıntı olabiliyor bu oyunda. Onlara dikkat edelim. Çok hızlı saldırıyorlar. Bir tane Ember'ımız var burada. Bunun dışında kısımlara buradan çıkılmıyor zaten. Sol tarafa devam edeceğim. Düşman varsa onları da öldürelim. Kalan yok gibi. Ee, burada bir samurayımız var. Eğer samuray build'i, dexterity build'i yapıyorsanız gayet güzel bir silah veriyor başlangıç için. Onu kullanabilirsiniz. Ee, ama öldürmesi birazcık zor olabiliyor. O yüzden biraz daha açık bir alana çekerseniz bu tarz düşmanları daha rahat öldürebilirsiniz dodge'layıp. Şimdi şu tarafta kalan bir şey var mı ona bakıyorum.
Evet, Homeward Bone varmış burada da bir tane. Aşağıdakini zaten aldık. Sonra burada zaten bir şey yok. Burayı da temizledik. Güzel. Çağıralım şeyi. Katanacımızı. Şu alanda kapışmak yetmeyebilir. Biraz daha aşağısı güzel olabilir. Kendisiyle kapışmak için. Gerçi burada da birazcık yeterli alan var gibi. Basıyoruz teklimizi. Evet, dikkat edelim. İki vurup kaçmak biraz daha uygun olabilir bu tarz düşmanlarda. Allah. Ölebiliriz buna ya. Sağlam vuruyor. Ama ölmek istemiyorum. Hayır hayır hayır. Hayır. Hop. Bir tane daha içelim. Riske atmayalım. Yanlış saldırı. Aa. Hayır. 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 Sen kimsin bana vuruyorsun? <laughs> Uh. Stres yapınca ard arda dayak yiyebiliyorsunuz. O yüzden stres yapmamaya çalışalım. Uchigatana, Master Attire ve Master's Gloves diye iki parça zırh da yanında veriyormuş. Şimdi bu kısım ee, anahtarla açılıyor. İçerisinde gene işimize yarayacak eşyalar bulacağız. Ha, buradaki loot'u almamışız. Bunu da alalım. West West Shield ne işe yarıyor? Şu farkı var mı? Şimdi bazı kalkanlarda bu arada özellikleri var. Daha fazla soul düşürmesi gibi. Onlara da bakacağız. Tamam, herhangi bir ekstra özelliği yok. Şunu kalkana da bakalım. Wooden Shield, Ancient Cross Shield Size. Yani ikisi de peri kalkanı. Bunun biraz daha iyi değerleri diğerine nazaran ama fizikseli de oldukça azmış. Perisi belki daha iyidir, bilmiyorum. Ağırlıklar olabildiğince otuzun altında tutmaya çalışacağız. Ağırlıklarımızı zaten. otuz muydu kırk mıydı o hızlı yuvarlanma şeysi? Biraz daha uzak mesafeye atlıyordunuz otuzdan aşağı olursa. yetmişten aşağı olursa da normal, yetmişten yukarısı ağır atlama. Evet. Şimdi Burayı direkt koyamıyoruz.
Welcome to the bonfire, Unkindled One.
Konuşmamız lazım. Bonfire'a hoş geldin.
I tend to the flame and tend to thee.
Flame Keeper kendisi. Ateş koruyucusu.
The lords have left their thrones and must be delivered to them.
Lordlar tahtlarını bıraktı. Tahtlar burada.
To this end I am at thy side.
Şimdi burada level karakterimizi level atlayabiliriz. Onun dışında her N P C ile konuşabiliyorsunuz.
Ashen One, to be unkindled is to be a vessel for souls.
Görevler vesaire olabiliyor.
Sovereignless souls will become thy strength. Ashen One.
Tamam. Ee, daha fazla soul getir bana diyor. Şimdi level, e, görev sistemi oyunda size herhangi bir yere gidin şunu yapın diyor ama anlık olarak bir yerde göremezsiniz onları. Ee, nasıl olacak bu? Bir şeyleri aslında harekete geçirerek, e, görevleri tamamlıyorsunuz ve bazen farklı şeyler yaparsanız görevler başarısızlığa uğruyor ve bir daha yapma şansınız yok. Belki de özel eşyalara erişmeniz mümkünken bu özelliği de kaybediyor olacaksınız. O yüzden görevler önemli. Ha, çok mu önemli? Hayır. Şimdi level up'ta dokuz bin souls'umuz var.
Very well, then take.
Burada ben dediğim gibi Vitality olabildiğince vereceğiz ki otuzun altında tutacağız. otuz veya kırkta tam hatırlamıyorum. Büyük bir silah bulursak ona göre deneyeceğim. Şimdilik Strength, Vigor. Vigor'u bin yapacağız H P'mizi ve Endurance. Endurance da çok önemli. Bunları olabildiğince arttıra arttıra. Bu kadar arttırmaya ilk başta gerek yok. Endurance çok faydalı olur.
Casting themselves upon new forms,
altı yüz seksene Evet, altı yüz seksene yüz altı güzel olacaktır. Daha sonraki level'ları da Strength'e vereceğim zaten.
elucidated by fire. Farewell, Ashen One.
Bir sonraki bölümde kaleyi biraz gezeceğiz. Ee, sonra da ikinci haritamızdan devam edeceğiz. Hoşçakalın. Bu arada N P C'den konuştuktan sonra, e, biraz şöyle güzel bir açıyı... Heh, Embed Coil Sword. Sword'u burada ateşe veriyoruz ve burası bizim bonfire'ımız oluyor. Ana bonfire'ımız. Bir kere de oturalım, yenilensin. Aynen.